Ramazan demek oruç demek.
Sabır demek, Kur'an demek.
İhtiyaç sahiplerinin halinden anlamak.
Allah'a yaklaşmak demek.
Öfkemize hakim olup
sakin kalmak demek.
Ramazan demek şükür demek.
Sahur demek iftar vaktini heyecanla beklemek demek.
Ramazan demek dua etmek demek.
Geldiğine sevinmek.
Bittiğine hüzünlenmek demek.
Bin aydan daha hayırlı olan.
Kadir Gecesi'ni değerlendirmek demek.
Başı rahmet, ortası mağfiret.
Sonu günahlardan arınmak demek.
İyilikleri çoğaltıp
kötülükten sakınmak demek.
Ramazan sevincini hep birlikte yaşayamadığımız bu günlerde
İdarecilerimizi, öğretmenlerimizi ve bütün arkadaşlarımızı
Ramazan ayını tebrik ediyor.
Sağlıklı ve mutlu bir şekilde
bayrama kavuşmak için
çokça dua ediyoruz. Hepinize hayırlı Ramazanlar.